Geldim. Gel. Gel. Şu an videodasın. Merhaba de onlara.
Merhaba. İnanç için.
Bunu YouTube'a atacağım he. Selam. Ah! Merak etmeyin, pes gelecek.
At öbür ayağını.
Pes gelecek, pes gelecek.
Aha. Dur.
32.500.
Sus.
Aa, kapkaranlık.
Alanyaspor 4, Adanaspor 1. Angelo ve Omaro, Fernandes ve Emre attı.
Şey mi?
Efendim de.
Efendim dede.
Gel birkaç bal vereyim sana gel.
Niye?
Öksürüyorsun gel.
Bal olmaz. Şurup da olmaz.
En güzel şeyi yemiyorsun ha.
Dede ben artık bal sevmiyorum. Aha dede. Merhaba dede.
Merhaba. Gel bal vereyim sana ya.
Hadi git.
Yayını kapatıyorum.
Hadi.